Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Lise Kimyası ile devam ediyorum. 12. sınıf organik kimya. Bugün sizlere hibritleşmeden bahsedeceğim. Bir atom temel haldeki elektron dizilişinde bulunan yarı dolu orbitali sayısı kadar kovalent bağ yapar. Hemen karbon atomuna bakalım. Atom numarası 6, 1s2, 2s2, 2p2 dediğimizde 4 tane değerlik orbitali var. 4A grubunda. Şimdi orbitalleri yerleştirirsek elektronları 1, 2. 2 tane yarı dolu orbitali var. O zaman karbon burada 2 tane bağ yapabilir bu yarı dolu orbitallerini kullanarak. Fakat karbonun biz 4 bağ yaptığını biliyoruz. Peki bu 4 bağı nasıl yapacak? İşte karbon burada hibritleşme yaparak 4 bağ meydana getirmekte. Şimdi hibritleşme ne demek? Aynı enerji düzeyinde bulunan farklı orbitallerin kendi aralarında örtüşerek eş enerjili yeni orbitaller oluşturmasına hibritleşme veya diğer adıyla melezleşme, oluşan yeni orbitallere de hibrit yani melez orbital denir. Şimdi karbonun hibritleşmesini görelim. Şöyle bir enerji skalası çizecek olursak, karbon atom numarası 6 dedik. Temel halini hemen çizelim karbonun. 1s2, 2s2, 1, 2, 3 tane de 2p orbitalleri var. 2p2 olacak. Px, Py ve Pz orbitalleridir bunlar. Şimdi bu orbitallere burada 2 elektron var. S'de 2 elektron var. P'lerde birer tane elektron var. Bu temel hali. Şimdi temel halinden karbonun uyarılmış halini çizelim. Uyarılmış hal. Hemen onları da yerleştirelim. 1s2, yine 2s2 ve burada da 1, 2, 3 tane 2p orbitalleri var. Şimdi uyarılmış halde ne olacak? 1s2'deki elektronlar burada duruyor. 2s'deki 2 elektrondan bir tanesi 2p'ye geçecek. 2p'de zaten 2 tane bu elektron vardı. Bu da uyarılmış halidir. Şimdi hibritleşme dediğimiz şey, hibritleşmeyi de şuraya çizelim. Hibritleşmede bu 1s'deki orbital aynen elektronlarıyla burada duruyor. S ve P orbitalleri hibritleşiyor. Bir tane S ile 3 tane P hibritleşerek oluşan bu hibrit orbitallerinin enerjileri de bu P ve S'nin arasında. Yani 2S'nin üstünde, 2P'lerin altında, 1S ve 3 tane P hibritleştiği için 4 tane sp3 hibrit orbitalimiz oluştu şimdi. Evet, bunların her biri sp3 hibrit orbitalidir. Toplam kaç elektron var buraya yerleştirmek için? 4 tane elektron var. Şimdi karbon bu sp3 hibrit orbitalleriyle, her biri eş enerjili bunların. Hepsi de yarı dolu. 4 tane bu yarı dolu orbitalleri kullanarak bağ yapabilir. Şimdi karbonun hibritleşmiş halinin elektron dizilimini yazacak olursak 1s2, sonra 2 sp3 hibrit orbitalleri var. Değil mi? 4 tane vardı bundan ve her birinde bir elektron. O zaman 2 ikinci seviyede sp3 ve bir tane elektronu var. Yine ikinci seviyede ikinci sp3, orada da bir elektron var. İkinci seviyede üçüncü sp3 hibrit orbitali bir elektrona sahip. İkinci seviyede dördüncü sp3 hibrit orbitali, onda da bir elektron var. Yani şunu söyledik, 1s2'yi yazdık ve şunları sırasıyla yazdık. Şimdi burada S orbitali ile P orbitallerinin hibritleşmesini görüyoruz. S orbitali küresel yapıda, P orbitalleri de lobut şeklinde. Hibritleştiğinde bunlar elde ettiğimiz sp3 hibrit orbitalleri de bunlardır. Yani orbitaller birbiriyle karışıyor. S orbitali bu P orbitali ile ucuca birbirine yaklaşmakta. Gördüğünüz gibi kırmızı kısım daha büyük, mavi kısım da bu durumda daha küçük oluyor. Çünkü S orbitali P orbitaline bu uçtan yaklaştı. Kırmızı kısım bu sebeple daha büyük, mavi kısım da daha küçük oldu. İşte bu şekilde iki orbitalin birbirine uç uca yaklaşarak örtüşmesiyle oluşan bağlara sigma bağı denmekte. CH4 molekülünde, evet şu şekilde. Şimdi karbonlar neydi? sp3 hibritleşmesi yapıyordu. Her bir karbonun sp3 hibritlerini de az önce böyle göstermiştik. Bu sp3 hibritiyle hidrojenin de S orbitalleri girişim yaparak aynen buradaki gibi ne oluşturdu? Ucuca girişim yaptığı için sigma bağlarını oluşturdu. Yani karbon ve hidrojen arasındaki bu sigma bağı, o zaman burada karbonun sp3'ü ile hidrojenin S'sinin girişimi sonucu meydana geldi. Evet, gördüğümüz gibi şu orbitaller karbonun sp3'ü, şu da nedir? Hidrojenin S'si. İkisinin ucuca birleşmesi sonucunda da sigma bağı meydana gelir. Şimdi gelelim etan molekülündeki sigma bağları ve orbitallerin örtüşmesine. Evet, etan molekülünün yapısını çizecek olursak C2H6, yani formülümüz bu şekilde.
Şimdi karbonların sp3 hibritleşmesi yaptığını biliyoruz. Yani şunlar, şu 4 tane karbonun sp3 hibrit orbitalleri. Hidrojenlerin de atom numarası 1, 1s1 yani S orbitali girişimi yapıyor. Evet, bunlar da hidrojenlerin S orbitalleri. Şimdi iki tane karbon, karbonların şu kırmızılar sp3 hibritleri, bunlar da hidrojenlerin S orbitalleri. Ucuca bunlar birbiriyle girişim yaparak neyi oluşturuyorlar? Sigma bağlarını. Şimdi şuradaki sigma bağları karbonun sp3 hibritiyle hidrojenin S orbitalinin girişimi sonucu oluşuyor. Şu karbonla karbon arasındaki yani şu bağ, şurada gösterdiğimiz, bu da karbonun sp3 hibritiyle diğer karbonun sp3 hibritinin girişimi sonucu oluşan sigma bağlarıdır. Şimdi atomik ve hibrit orbitallerinin örtüşmesiyle oluşan sigma bağlarına bakalım. İki tane S orbitali birbirine yaklaşarak bağ oluşturduğunda sigma bağı oluşur. İki tane P orbitali uç uca birbirine yaklaşırsa yine sigma bağı oluşur. Bir P orbitali ile bir S orbitali birbirine yaklaştığında yine sigma bağı oluşur. Bir sp3 hibriti ile sp3 hibriti uç uca birbirine yaklaşırsa yine sigma bağı oluşur. Bir sp3 hibrit orbitali ile S orbitali birbirine yaklaştığında yine sigma bağı oluşur. Yani kısacası sigma bağları orbitallerin uç uca örtüşmesiyle oluşur. Orbitaller yan yana örtüşürse, burada gördüğümüz gibi P orbitalleri yan yana örtüştüğünde bu sefer de pi bağlarını elde ederiz. Yani atomlar arasında oluşan ikinci ve üçüncü bağlar da pi bağlarıdır. Mesela şöyle düşünelim. CH2, CH2 yani C2H4. Buradaki şu birinci bağ sigma bağı, ikinci bağ da pi bağıdır. Bunların da her biri sigma bağlarıdır. Şimdi gelelim sp2 hibritleşmesine ve bunun için etilen molekülünü örnek olarak inceleyelim. Şimdi etilen dediğimizde etilenin yapısı şu şekildedir. Evet, etilende bir tane sigma bağı karbonla karbon arasında, bu ikinci bağ da nedir? Pi bağıdır. Karbonla hidrojenler arasındaki bu bağlar da sigma bağlarıdır. Şimdi hemen burada karbonun temel halini neydi? 1S, 2S ve 3 tane de 2P'si vardı karbonun. 1, 2 elektron ve şu şekildeydi elektronlar. Bu da enerjiye göre orbitallerin dizilimi, atom numarası 6. Şimdi bu karbonun temel hali.
Uyarılmış halini çizelim. Yine 1S burada, 2S burada, 3 tane de P orbitali burada. 1S'de 2 elektron var. 2P'de 2 elektron vardı. Uyarılmış halde 2S'deki bir elektron buraya geçti. Evet, 2S ve 2P'ler. Bu da uyarılmış hali. Şimdi hibritleşmiş halini çizeceğiz ve bu hibrit türü sp2. Yani 1S ile 2 tane P orbitali hibritleşiyor. 1S orbitali yine burada 2 elektronu var. Şu 2S ile 2P'lerden bir tane S, 2 tane P hibritleşiyor. O zaman bunlar 1S, 2P hibritleştiği için sp2 hibrit orbitalleridir. Bir tane P de burada hibritleşmeye katılmadan kaldı. 2P orbitali. Şimdi 1, 2, 3, 4 elektron. 1, 2, 3. Bu zaten hibritleşmeye katılmadan burada kalmıştı. Bu şekilde gösterdik. İşte bunlar sp2 hibrit orbitalleridir. Bu orbitallerin enerjileri de 2S ve 2P'nin arasındadır. Nasıl oluşuyor? Buraya da bakalım. Yani S orbitali ile P orbitalleri girişim yapıyor uç uca. 1S ile 2 tane P girişim yaptığında sp2 hibrit orbitallerini elde ediyoruz. Bir tane P orbitali de burada hibritleşmeye katılmadan kalıyor. Şimdi etilen molekülündeki sigma ve pi bağlarının oluşumunu inceleyelim burada tekrardan. Şöyle çizecek olursak, karbon ve hidrojen arasındaki bu bağlar sigma bağları ve karbon ne hibritleşmesi yapmıştı? sp2. Yani karbonun sp2'si ile hidrojenin s orbitalleri arasında girişim sonucu şurada gördüğünüz sigma bağları oluşmakta. Karbonun sp2'si, hidrojenin S'si, karbonun sp2'si, hidrojenin S'si. Sonra hibritleşmeye katılmayan şurada bir p orbitali var. Düzlemin altında ve üstünde dik bir şekilde. Evet, yandaki karbonda da aynı şekilde ne var? Bu hibritleşmeye katılmayan p orbitalleri var. Bu p orbitallerinin birbirine paralel bir şekilde yaklaşması sonucunda da pi bağları meydana gelmekte. Evet, karbonla karbon arasındaki pi bağını, yani şu bağın oluşumunu görmekteyiz. O zaman hangi orbitaller arasında oluştu? Birinci karbonun p orbitali ile ikinci karbonun p orbitali arasında oluştu. Yine şuradaki, yani şu alttaki birinci bağ sigma bağı da karbonun sp2 hibriti ile diğer karbonun sp2 hibriti arasında oluştu. Ucuca birbirine yaklaştılar. Gelelim sp hibritleşmesine. Sp hibritleşmesi için de asetilen molekülünü örnek olarak verebiliriz. Asetilende şu birinci bağ sigma bağı, şunlar da sigma bağları. Şu ikinci ve üçüncü bağ da nedir? Pi bağlarıdır. Sp hibritleşmesi demek bir tane S ile bir tane P'nin hibritleşmesi demek. Yine karbonun temel hal dizilimi 1S, 2S ve 2P'ler bunlar. 2 elektron, 2 elektron ve birer tane elektron vardı karbonda. Bu da enerjilerini gösteriyordu dedik orbitallerin. Şimdi uyarılmış hali yaptığımızda 1S yine burada 2 elektronu var. Uyarılmış halde buradaki bir elektron buraya geçecek. Yani 2S, 1, 2, 3 tane de 2P var. O zaman şimdi her birinde birer tane elektron var. Bu da uyarılmış hal. Peki hibritleşmiş halini çizecek olursam 1S burada duruyor. Sp hibritleşmesi olacağı için S ile şu S ile bir tane P hibritleşiyor ve enerjileri 2S ve 2P'nin arasında. 2 tane 2P orbitali de burada hibritleşmeye katılmadan kalmakta. Şunlar da neydi? Sp hibrit orbitalleriydi. Yine toplam şu yukarıya 4 elektron yerleştireceğim. Bu şekilde elektronları yerleştirdim. Bu da sp hibritleşmesidir karbonun. Gördüğünüz gibi bir tane S ile 3 tane P orbitali var. 1S ve 1P hibritleştiği için 2 tane sp hibrit orbitali oluştu. 2 tane de P orbitali burada hibritleşmeye katılmadan kaldı. Evet, karbonla karbon arasında bu birinci bağ sigma bağı dedik. Bu sigma bağı karbonlardan birinin sp hibriti ile diğer karbonun sp hibriti arasında meydana gelir. Sonra karbonla hidrojen arasındaki bu sigma bağları da yine karbonun diğer sp hibriti ile hidrojenin s orbitali, bu karbonun da diğer sp hibriti ile hidrojenin s orbitali arasında gerçekleşir. Şimdi karbonlarda bir de burada gördüğümüz hibritleşmeye katılmayan p orbitalleri var değil mi? Şu gri ve mavi olan. Bunları Py ve Pz olarak düşünebiliriz. Evet, şimdi bunlar da birbirine paralel olarak koyu mavi koyu mavi ile, gri gri ile, koyu mavi koyu mavi ile, gri gri ile yan yana paralel olarak girişim yapıyor ve böylece pi bağları oluşuyor ve iki tane pi bağı da bu şekilde birinci karbonun p orbitalleri ile ikinci karbonun p orbitalleri arasında meydana gelir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.